Gerçekleştirebilirsiniz. Onun dışında başvuru aldığımız herhangi bir nokta yoktur. Ayran içerse sonrası kötü demiş. Hayırlısı olsun onun içinde. Evet. 10 dakika 45 saniye. 10 dakika 45 saniye. Sezai Bey 3. pidenin 4. özür dilerim 3. diliminde. Sezai Bey 3. pidenin 3. diliminde bence gayet güzel gidiyor. Yani şu anda her 3 dakikada demeyelim de ortalamaya vurursak her 4 dakikada bir pide yiyecekmiş gibi gözüküyor. Güzel. Evet. Hayır. Ben de 5 dedim abi. Benim yorumu okumadın demiş Sinan Tut. Arkadaşlar dediğim gibi şeyi tekrardan, chat'i tekrardan zaten şu anda kayıt altına alındığı için tekrardan kontrol edeceğim. Zaten yarışmanın sonunda kazananlara ben mesaj atacağım. Kral açıklama yapar mısın? Yarışmanın detaylarını nereden öğreneceğiz? Instagram'dan tam olarak yarışmanın tüm detaylarını öğrenebilir, başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Ara ara ben yarışmanın detaylarından zaten bahsediyorum, bahsedeceğim de. Ben gelirim, su gibi yerim onu demiş Muhammed Furkan. Ben böyle iddialı adamları çok seviyorum. Bekleriz. Zorlanmaya başladı demiş Yahya Akyıldız. Muhammed Furkan Instagram'dan yazdım demiş. Yarışmanın sonunda yazmış olduğunuz mesajlara cevap verilecektir efendim. Ferhat, yani şu an yazıyorsan cevap verme gibi bir şansım yok. Şu anda önümde 4 telefonla canlı yayın yapmaktayım. Eğer müsaadeniz olursa. Muhammed Furkan aynen demiş. 30 bini alamasa da 1 saat içinde 5'ini yiyip yemeği bedava getirmiş olur abi. Aslında karın doyurmak için de mantıklı bir şey bence değil. Bence değil. Çünkü normal şartlarda bir insan 1,5 en baba en baba 2 pide de doyuyor. Neden 5 pide yesin? Öyle de bir durum yani. İnşallah yer ama bence 4'te çekilir demiş. Sefer Tutar, seni de aldım kayda. Uğur Menteşe 55, ye Bafralı ye demiş. 4 pide biter, 5 pide yarıda kalır demiş. 5. pide yarıda kalır demiş. Özkol. Evet. Bir saat önce yazdım, neyse bekliyorum. Hayırlısı. Yani yetişemiyoruz. Bakın öyle bir başvuru var ki şu anda Instagram'da. İnanın yetişemiyoruz yani. Evet, bir yarışmacımız şu an yarışıyor. Bir yarışmacımız da şu anda beklemede. Bu yarışmanın devamında bir yarışmamız daha var. Hemen sonrasında.
Tabi süresini şu an net söyleyemiyorum. Ben oraya gelirsem ayran ve meze içmem. Ama lokum gibi yağ canım çekti şu an demiş Muhammed Furkan. Yarışmanın kuralları maalesef bir saat içerisinde seçtiğiniz bir içecek ve mezelerle yarışmayı tamamlamak zorundasınız. İsterseniz birinci pidede mezeyi bitirin, isterseniz 10. pidede mezeyi bitirin. Ama bir saat içerisinde önünüze gelen mezeyi bitirmek zorundasınız. Bir yemek Kastamonuların işi, bir de yemek Kastamonuların işi demiş. Ayrı ayrı. Bence menüde kırmızı biber olmalı demiş. Menüde kırmızı biber var, isteyen yiyebilir. 3 gündür bir şey yemediyse olur. Bence olmaz. 3 gündür bir şey yememek demek mideyi küçültmek demek arkadaşlar. Muhammed Furkan 24 sorun değil demiş. Evet. 14 dakika 30 saniye. 14 dakika 30 saniye Sezai Bey 3. pidenin son 4 diliminde. 4 dilim ona bakıyor. Sezai Bey 4 dilime bakıyor. Bakışıyorlar şu anda. Recep Saykan pide neyli demiş. Efendim pideler kıymalı, orijinal kıymalı Bafra pidesi. Yer neresi? İstanbul Tuzla efendim. İstanbul Tuzla İçmeler'deyiz, E5 üstünde. Kaç pide var toplamda? Kaç pide yerseniz. Şu an yarışmacı ilk etapta önüne gelen 5 pideyi bitirirse bize vermiş olduğu 1150 TL'yi geri alacak. Eğer bitiremezse bizde kalacak. Sezai Bey kara kara düşünüyor demiş. <laughs> Yer nerede bu arada demiş Ferhat. Yerimiz İstanbul Tuzla'da efendim. Melike Günler bence yapamaz demiş. Hayriye Topalak güzel geliriz demiş. Bekleriz efendim ne zaman isterseniz. Bu abi de yer bence demiş Hızır Yüce. Bence de yer. Evet, 15 dakika 45 saniye ve 3. pidenin son 3 diliminde Sezai Bey. Yarışmadan biraz bahsedelim. Evet, yarışmamız 6 etaptan oluşmaktadır ve 1 saat sürmektedir. 1 saat içerisinde önümüzdeki 2 meze seçilmiş bir içecekle yarışmayı tamamlamak zorundasınız ve 6 etaptan oluşur. İlk etapta 5 pide ücretini peşin olarak ödüyorsunuz. 1150 TL. 5 pideyi yerseniz ödemiş olduğunuz 1150 TL'yi size geri veriyoruz. Devamında 6 pidede 3000 TL, 7 pidede 7000 TL ödül, 8 pidede 10.000 TL ödül, 9 pidede 15.000 TL ödül, 10 pidede 30.000 TL ödülle kazanırsanız sizleri uğurluyoruz.
Yarışmamız 1 saat sürmektedir. Yarışma detaylarını Instagram adresimizden, başvurularınızı da aynı şekilde Instagram adresinden yapabilirsiniz efendim. Canlı yayın mecburi mi? Evet efendim, canlı yayın mecburi. Yarışmaları zaten canlı yayın ve videolar için düzenliyoruz. Verdiğimiz para bizim için önemli değil. Ben 6 demiştim, değiştiriyorum 5 diyorum demiş. Maalesef ilk söylenen geçerli Yahya'cığım. İlk söylenen geçerli. Tuna Tavus buraya gelmeli. Bence de gelmeli. Kesinlikle gelmeli.
Bir yarışma daha var. Onu da vurgula da sürekli.
YouTube'da değil mi burası?
YouTube'da baksana ne oldu?
Evet. Şimdi
Mesaj yazıyorlar.
YouTube'daki chat'e bir göz atayım dedim de şöyle.
Sorayım da yarışma şartlarını söyle.
Abi o nasıl, Allah aşkına o nasıl bir kullanıcı adı ya? Kurban olayım, okuyamıyorum da ya. Kendimi şu zenci sunucu gibi hissettim şu an. Okumayacağım ismini. MK. MK dayı o kadar su içerse yer demiş. Adam su içmedi, gözünü seveyim. Yarım şişe su içti, içmedi. Mustafa abimiz çatlayacak resmen. Yok, adamın kendi cüssesi öyle. Çatlama durumu yok. Abi beni de yer. <laughs> Evet. 18 dakika 10 saniye ve Sezai Bey 3. pidenin son dilimiyle bakışıyor efendim. Birbirlerine bakıyorlar. Bütün Bafralı arkadaşlara selam olsun demiş Hızır 155. Aleyküm selam Hızır Bey. Sizlere de selam olsun efendim.
Bir tane kıymalı bafra
<coughs>
Bir tane kıymalı bafra
Mustafa. <laughs> Yapmayın böyle şeyler. İyi yayınlar, kolay gelsin demiş. Teşekkür ederim Hızır Bey. Mustafa, Mustafa. Ben söylediğimde kararlıyım. Dördüncü tepsi biter. Beşinci tepsi yarıda kalır. Şimdi Özkol B. Net net bir şey istiyorum. Yani 4 pide mi yer, 5 pide mi yer? Benim için önemli olan o. Yani yarısı biter, ötesi kalır, berisi gider yok. 4 veya 5 diyeceksiniz. Önemli olan bu. Hadi Sezai abi, hem kendini kurtar hem bizi sevindir demiş. Sinan Tut. Sinan abiden inanılmaz bir baskı var sana. Bak bak, sen öyle dedin ya. Adam bir kere de bir dilimi yedi ya. Hadi Bafralı abim bastır, biraz yavaşlarsan daha çabuk kesilirsin demiş. Evet. Evet. Özkol B. 4 pide yer demişsiniz. Sizin de kaydınızı aldım.
Naciye Hanım demiş ki bu beyefendi o kadar pide yiyemez demiş. Belli olmaz arkadaşlar. Yiyebilir, yiyemeyebilir. Ben inşallah yer diyorum. Ben Sezai Bey'i tutuyorum. Hadi bakalım. Hayriye Topalak demiş ki 5'i yer. İnşallah yer. Abi 30 bin nakit mi demiş Mert. Yok, kredi çekiyoruz, hesabınıza atıyoruz. Mert 8217. Evet, nakit. <laughs> Paramız yoksa kredi çekiyoruz. <laughs> Sanki zorla yiyor halinden belli demiş. Yo, bence gayet keyifli adam. Kaç tane yiyecek demiş Mehmet Borizan. Vallahi onu ben de size sordum. Kaç tane yiyecek? Her yediğinde ödül var. Yani her yediğinde dediğim 5 taneden sonra yediği her rakamda benden ödül alacak. Maki Fakaya okuyamadım da. Yok abim kesildi demiş. Hiç belli olmaz. Sağa sola baskı yap, sıkıştır, yer aç demiş. <laughs> Uğur Menteşe. Sesin iyi gelmiyor demiş. Nasıl iyi gelmiyor? Allah Allah. Nasıl olur? Bir 30 binde mikrofona verdim. Nasıl sesim iyi gelmez ya? Gözünüzü seveyim ya.
Reis salı verdiler mikrofon var.
Sinan Tut yer yer demiş. Bana mı denk geldi?
Denk geldi işte, ne yapayım?
Özlem Bedirhan 11. Yaş sınırlaması var mı? Evet efendim. 20 yaş ve üstü. 20 yaş sınırlamamız var. Uğur Menteşe sesin güzel demiş. Teşekkür ederim.
Bir şey değil siz.
Çok bekledi demiş. Umut Çoban. Mehmet biraz uzak demiş. Yani şöyle Mehmet, bilemedim şu anda, şey yapamadım. Tutmaz abicim. 5-4 ideal dayıya demiş. Evet, 22 dakika 10 saniye. 22 dakika 10 saniye. Sezai Bey 3. pideyi bitirdi. Sezai Bey 3. pideyi bitirdi. Sezai Bey eğer yapamayacak gibi düşünüyorsa devam etmek zorunda değilsin. Kendini kötü hissediyorsan devam etmek zorunda değilsin. O 5 pide zaten senin. 5 pide senin. Devam etmek zorunda değilsin. Uğur Menteşe 55 tıkandı ya. Ne güzel bir Bafralı bu demiş. Sezai Bey'den umudum kesildi. 4 tepside bile çok zorlanacak.
Ama dördüncü tepsiyi bitirir ve bırakır demiş. Ben de öyle umut ediyorum ama süresi çok. Süresi çok. Daha yaklaşık olarak 37 dakikası var efendim. 37 dakikası daha var Sezai Bey'in. 3 pide de kesilir demiş <coughs> Yıldıray Bey. Adam 3 pideyi yedi.
Güneş Bey paketlemesi hazır bu arada, bilginiz olsun.
Sezai Bey de bitti demiş biri. Su içme, acı biber ye. Ben 7 tepsi yedim. 60 kiloyum demiş Emre Can Ceylan.
Bunlar şunlara kart yemem, yemem.
Dayının
Ha, veririm veririm kartı. Hepsini kredi kartı güzel çıkıyor. Problem değil.
Allah Allah.
Tamamdır efendim, yardımcı olun.
Sezai Bey biraz uyusun sonra devam etsin diyen bir izleyicimiz var. O Mustafa Belçika'dan selamlar saygılar demiş. Aleyküm selam Mustafa Belçika'dan selamlar demiş. İstanbul Tuzla'dan Belçika'ya selam olsun. Oradaki halama, dayıma, amcama hepsine <laughs> selam olsun. <laughs> Öyle derler ya meşhur. Almanya'daki halama. Adamın midesine oturdu pideler daha zor 5 dedik bir de demiş. Helallik devam. <coughs> Sinan Tut helallik devam demiş. Selamlar, saygılar, sevgiler demiş. U Bey, aleyküm selam, hoş geldiniz.
Ha sen şey diyorsun.
Mete de sizi izliyor, pidelere göz koydu demiş. Gelsin ben ona pide yaparım.
Sipariş mi veriyorsun?
E5 yanı mı orası Tuzla'da? Evet efendim, E5 yanı burası Tuzla'da.
Oğuzhan.
Oo, tek seferde söyledim, iyiymiş.
Diğerleri niye gitti?
Sezai Bey
Bir ayran versene ayran.
hemen verin. Sezai Bey'e bir ayran daha verin.
Bir ayran versene ya.
Sezai Bey gözüne kestirdi pideleri. Bir ayran daha istedi. Hadi bakalım. Sezai Bey bir ayran daha istediğine göre önündeki tüm pideleri gözüne kestirdi. 25 dakika 10 saniye. Evet, 25 dakika 10. saniyedeyiz. Sezai Bey ile 4. pide bakışıyorlar efendim. Hafize Karakaya biraz daha zorla demiş. Hadi yaparsın zorla demiş YouTube'dan. YouTube chatte yazılanlar. Şimdi gelsin katılabilir miyim? Şimdi gelsem katılabilir miyim? Yazgan Hakan. Vallahi şimdi gelsen katılmayı bırak, Ramazan'dan sonraya ancak kalırsın diye düşünüyorum ben Yazgan. Çünkü inanılmaz başvuru var. Aldığımız yarışmacı sayısı Ramazan ayına kadar şu an dolu. Ramazan'da ara vereceğiz. Ramazan'dan sonra tekrar devam edeceğiz efendim. Abi kaç tane yedi abi demiş. Abi kaç tane yedi abi? Abi dördüncüyü yiyor abi.
Gelmiştim oraya, karışık yuvarlak pideniz efsane demiş. Evet efendim. Efsane pidemiz de var. Efsane iki kişiliğimiz de var. Bir de spesiyelimiz de var Serdar Bey. Afiyet olsun. Ayaklarınıza sağlık. Ayranı az iç çok yersin demiş İdris Ali Işıklı. Şimdi Özkol, evet dördüncü pide biter ve ben kazanırım demiş Özkol.
Kıymalı bir de mantar kaşar var işte.
Tabilotta bir adet mi var demiş. Tabilotta. Evet, tabilotta bir adet var efendim.
Ha bir de şey aşağıda tavuk var ya.
Ayranı az iç kazanırsın. Hadi Sezai'm, hadi aslanım, kurban olduğum demiş. Umut Çoban. <coughs> Adam öldü demiş.
Acılar değil.
Yo, adam yaşıyor. Kalbimizde. Gelmiştim oraya demiş. Hoş geldiniz. Ramazan'da yok mu yarışma? Efendim Ramazan'da ara vermek zorundayız. Malum Ramazan şartları ağır geçiyor. Hadi yaparsın zorla demiş Hafize Hanım. Evet. Var mı tahminde bulunmak isteyen? Son tahminler arkadaşlar. Bu saatten sonra 4 pide tahminini kabul etmeyeceğim. Bunu yapanlar olmuştu çünkü. 4 pidenin üstüne çıkar mı? 4 pidenin üstüne çıkar mı? Sezai Bey. Sezai Bey 4 pidenin üstüne çıkar mı? Evet, 27 dakika 50 saniye. 27 dakika 50 saniye. Sezai Bey 4. pidenin 3. dilimini bitirdi. 4. dilimine bakıyor. 7'de kesin kesilir iddiasına varım demiş Muhammed Furkan.
Kolay gelsin.
Adet söyleyelim efendim. Çıkar değil, adet söyleyelim.
Evet. Çıktı mı tento? Tento çıktı mı? Tento, tento.
Evet, Sezai Bey 4. pidenin 4. dilimini